Dinle. Bak, canlı yayın yapıyorum ha, herkes dinliyor seni. Evet. Mahmut Tiryaki dayım. Seni tanıyalım.
Tanı.
Kendin tanıt, tanıt.
Alucra Kemallı Mahallesi'nden Kore Gazisi Mahmut Tiryaki.
He.
10 ya, devam mı?
Tamam, devam et.
10 yaşında gül olur kokarsın, 20 yaşında bal olur yenilirsin, 30 yaşında yük çöker omuzlarına, 40 yaşında sızı düşer dizlerine, 50 yaşında seni korlar evin ortasına, 60 yaşında resmin varsa koynundan alırlar, asarlar evin ortasına, 70 yaşında yüzüne kimse bakmaz. Yaşarsan 80 yaşında gözlerin görmez. 90 yaşında yanına kimse gelmez. Gün ola harman ola. Bu dünyaya gelen muradını alamaz. Alsa da hiçbir şey bırakamaz. Efsanedir efsane. Efsanedir efsane. Alucra Kemallı Mahallesi'nden Kore Gazisi Mahmut Tiryaki'den sana hediye olsun. Allah'a ısmarladık. Kabul ediysen dursun.
Tamam.
Yoksa sil at. Allah'a ısmarladık.
Kore gazisi misin?
Evet. Evet. Kore gazisiyim. 28 gün 28 gece vapurla gittik. 28 gün 28 gecede geri geldik.
Savaşa katıldın mı?
Beş tane deniz geçtik. Beş tane.
Hangi deniz?
Sarı Deniz, Kızıl Deniz, Umman Denizi, Kızıl Deniz, Karadeniz. Beş tane deniz geçtik.
Karadeniz mi? Karadeniz'den ne işin var?
Karadeniz'den girdik.
Akdeniz'de, Akdeniz.
Akdeniz, Karadeniz, Umman Denizi, Sarı Deniz.
Ha, tamam. Komutanın kim idi?
İndik Kore'ye, geldik dediler, bir yer görünmüyor. Bina falan görünmüyor, denizin ortasında. Bir de baktım siyah bir şey geliyor. Bir çapar gele gele geldi, vapura yanaştı denizin ortasında. Bizi davar gibi saydılar, ona doldurdular. Yemin edeyim, haberler ırgandın mıydı, ta baştaki adam ırganıyor, ırganmaya yeri yok. İndik. İndik, aynı ha bu ekizler gibi bir kızıl sarı bir toprağın üstüne biz 4500 kişi. Acımız ölüyoruz. Bize bir konserve dağıttılar, kutu kutu.
Menderes'e kızdın mı, Menderes'e?
Kutu kutu dağıttılar, ağzı yok, gözü yok. Dedim ki gittim komutan üst başçavuşa. Çavuşum, bunun ağzı yok, gözü yok. Buna dedi ki altında onun bir şey vardır dedi. Çevirdim ki altında bir şey var, çangal gibi. Bu dedi açar dedi. Onun açtık, kiminde balık çıkıyor, kiminde şeftali kompotu, kiminde erik kompotu. Onu yedik. Bir de deniz çekildi gitti. Ora aldı çamurlu. Deniz kuru, deniz yok. Gitti, kayboldu deniz.
Komutanın kim idi?
Komutanım Ahmet Gürer.
Ahmet Güler.
Ahmet Gürer, Tokatlı.
Celal Dora'yı da biliyor muydun?
Celal Dora, Tahsin Yazıcı, onlar ilk kafile.
Onlar ilk kafile.
İlk kafile. Sen? Zaten Birinci kafile, ikinci kafile yarı yarıya şehit oldu.
Şehit oldu.
Geri dönen az oldu yani. Hep ummandı.
Menderes'e kızdın mı Menderes'e?
Kızmadı. O zaman iyiliymiş. Niye kızmadım?
Sistem eyliydi he.
Ne zaman ne bileyim misin?
Ha.
Bak. O zaman bir toplantı olmuş. Aynen havda bazen oluyor ya, bütün dünya. Herkes komünist olan komünist imzası vermiş.
Hı.
Komünist olmayan komünist. Bu Çin'den ayrılma bir yer Kore. Bu da komünist olmayan yere vermiş.
Ha, Çin'den ay. Ha.
Sen komünist olmadın diye bunu çoluk çocuk kesin. O diğer komünistliği kabul etmeyen bütün şey oraya asker gönderdi, orayı kurtardı yani. Bu. Başka bir şey yok.
Sonra orada ne kadar kaldın?
Menderes'in gününde. Bir sene.
Bir sene kaldın mı?
Tam bir sene orada kaldık, bir sene orada, 2 sene askerlik yaptık.
Madalya niye takmıyorsun?
Madalyamı da çaldılar şeyde.
Evden.
Evde çaldılar. Kayboldu.
Madalyan gitti.
Yok madalyam yok. Daha bir madalya çıkardıysan balduzumu savireceğim.
Ha. Dur bir dakika. <laughs>
Balduzumu savireceğim.
Canlı. Şey diyecektim. Peki maaş alıyorsun.
Maaş vermediler bize.
Niye vermediler?
Birinci, ikinci, üçüncü kafileye kadar verdiler. Biz dördüncü gittik, bize vermediler.
Ha, senin hakkı yediler.
Bizim nasıl vermediler onu da diyeyim sana.
Ha.
Günah boynuna bilerek konuşmuyorum bunu. 81 senesi, 1981 senesi neydi ha? Cumhuriyeti kimdi o zaman?
Kenan Evren mi?
Kenan Evren bir komite kurdu ya 5 kişi.
He.
O zaman bizim parayı çekti yediler. Ha o 5 kişi bizim parayı yedi.
Ha. <laughs> İyi tamam.
Bunlar hep içeri alacaklar.
Ha tamam. <laughs>